Devir saati birli sayılarla gösterilir, binli sayılarla adlandırılır. Çarpı 1000 vardır zaten üzerinde. Motor sesiyle doğru orantılıdır. Gösterge panellerine her zaman bakamayacağımız için ne yapıyoruz? Biz vitesimizi motor sesine göre attırıyoruz. Her 20.000 ile 30.000 devir arası biz vites yükseltiriz. Her 10.000 devirin altına, 2.000 devirin altına düşmeye başladığında da vitesimizi düşürürüz. Ama dediğim gibi gösterge panellerine her zaman bakamayacağımız için ne yapıyoruz? Motor sesine duyarak, hissederek hareket ediyoruz. Hararet göstergesi 90'ın üzerine çıkmaya başladığında, yani 130'a doğru gitmeye başladığında ne yapıyoruz? Sağ sinyalimizi veriyoruz. Aracımızı trafiğe en güvenli yerde sağa çekip, dörtleri yakıp, aracı boşa alıp, el frenini çekip rolanti dediğimiz ayarda, yani boşta çalışır vaziyette aracımızı 10-15 dakika bekletiyoruz. Beklerken de motor suyunu göstermiştik ön panelde. Motor suyunu kontrol ediyoruz. Eğer motor soğutma suyu eksikse kireçsiz su, yani çeşme suyu koyuyoruz. Eğer eksik değil de hala hararet yapmaya devam ediyorsa ne yapıyoruz? Kontağı kapatıp yetkililerden, yani ustalardan yardım istiyoruz. Depo göstergesi 1 full demek, birin altındaki çizgi fullden az, 1/2 yarım, onun altındaki çeyrek depo, onun altına doğru da zaten bitmeye yüz tutmuş demektir. Kilometre saatimiz saatteki hızımızı gösterir. Sarı motor arıza ışığı, musluk gibi olan, akü şarj, yağ göstergesi, el freni. Motor arıza ışığı, akü şarj, yağ göstergesi. Bunlardan herhangi biri ya da ikisi ya da üçü seyir halindeyken sürüş esnasında yanarsa ne yapıyoruz? Aracımızı trafiğe en güvenli yerde sağ sinyalimizi verip sağa çekip dörtleri yakıp aracı istop edip öne ve arkaya belirtilen aralıklarda reflektörleri koyarak yetkililerden yardım istiyoruz. Sinyal kolumuz aşağı indirdiğinde sol sinyal yanıyor. Gösterge panelinde de gösteriyor. Yukarı kaldırdığında sağ sinyal yanıyor. Gel böyle. Dörtlerimiz buradan yanıyor ve gösterge panelinde sağda ve solda iki tane ışık oluyor. Bu şekilde kapatıyoruz. Farlar bir tur çevirdiğinde parkların yanıyor. İkinci tık çevirdiğinde kısaların yanıyor. Kısalar yeşil rengi, ön panele doğru ittiğinde uzunlar yanıyor. Uzunlar da mavi rengi gösterir. Kendine doğru çekip bıraktığında tekrar kısaların yanar. Kısalar gece görüşünde 25 metreyi, uzunlar gece görüşünde 100 metreyi gösterir. Kendine çekip bıraktığında tekrar selektör dediğimiz olayı gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde başlığı çevirerek kapatabiliriz. Silecek kolu kendine çekip bıraktığında ön cama su atar, temizler bırakır. Bir tık kaldırdığında belirli aralıklarda, ikinci tık kaldırdığında sürekli ama kısa kısa, üçüncü tur kaldırdığında da sürekli hızlı çalışır. Aynı bu şekilde Sırayla aşağı indirdiğimizde kapanır. Sadece hafif bir çise var. Ne yapıyoruz? Aşağı doğru bir tık aşağı çektiğimizde ön camı temizleyip bırakıyor. Arka cam için ön konsola doğru ittiğimizde arka camı temizleyip bırakıyor. Başlığı bir tık çevirdiğimizde belirli aralıklarda, ikinci tık çevirdiğimizde sürekli çalışıyor. Bu şekilde kapatabiliyoruz. Direksiyonumuz, kornamız, ses açma, kapama, tamamen kapama, kanal değiştirme, frekans değiştirme. Kalorifer sistemi kırmızı sıcağı, mavi soğuğu gösterir. 1, 2, 3, 4 diye derecelerini artırabiliriz. Bu şekilde de kapatabiliriz. Buraya getirdiğimizde sadece ön konsoldan bedene üfler. Buraya getirdiğimizde hem bedene hem ayaklara. Buraya getirdiğimizde sadece ayaklar. Buraya getirdiğimizde ise hem ön camın buzlanmasını ve buğulanmasını çözer, hem de ayaklara üfler. Ayakların ısınmasını ya da soğumasını sağlar. Buraya da getirdiğimizde hem ön camın buzlanmasını ve buğulanmasını çözer, hem de yan ayna bakışlarını aynalara doğru üfleyerek ayna bakışlarını açar. Kalorifer sistemi çalışırken eğer AC'ye basılıysa, şurada mavi ışık yanıyorsa kliman devrededir. Buna bastığında tekrar klima devreden çıkar ve sadece kalorifer sistemi çalışır. Buraya bastığımızda ise arka camın buzlanmasını ve buğulanmasını çözer. <coughs> Arka camdaki tellere ısı vererek ne yapar? Buzlanmayı ve buğulanmayı çözer. Araç şu an dışarıdan hava sirkülasyonu yapıyor. Ne yapıyor? Dışarıdaki havayı içeri alıyor, içerideki havayı dışarı veriyor. Eğer dışarıdan kötü koku geldiğinde ya da duman kokusu, işte rahatsız edici kokular geldiğinde ne yapıyoruz? Buraya basıyoruz ve araç içindeki havanın sirkülasyonunu sağlıyoruz. Yani araç içindeki hava araç içinde dönüp duruyor. Aracın 6 vitesli, 5 ileri 1 geri. El frenini çekiliyken düğmeye basıp yukarı kaldırıp öyle indiriyoruz. Çekerken direkt çekiyoruz. Teşekkür ederim.